Bugün yirmi yedi Ocak iki bin yirmi altı. yirmi Ocak'ta o devasa kova kapısı büyük bir gürültüyle aralandı, sistem kendini güncelledi ve bugün, bugün gökyüzü kova çağının o ilk büyük kadersel hak ediş ve sistem onayı anını yaşıyor. Güneşin kovadaki pırıl pırıl vizyonuyla Plüton'un o sarsılmaz, yeraltı hazinelerini yöneten devasa gücü bugün haritalarınızın en kritik derecelerinde birleşiyor ve adeta kadersel bir hazine sandığının kapağını bir daha kapanmamak üzere sonuna kadar açıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, on beş yıldır o tozlu raflarda, eski haritalarda aradığınız çözümün artık fiziksel bir çaba değil, bir vizyon ve frekans uyumu meselesi olduğu anlamına geliyor. Bugün zekasını teknolojiyle harmanlayanların, vizyonunu korkusuzca gökyüzüne açanların ve asla olmaz, imkansız denilen o kilitli kapıların önünde sadece zihin gücüyle duranların servet kapısını sonuna kadar açacakları kadersel bir gündeyiz. Bu videoyu günün hangi saatinde izliyor olursanız olun, yirmi yedi Ocak'ın bu elektrikli ve yüksek enerjili kazanç frekansı sizin niyetinizle sisteme kaydedilmeyi bekliyor. Çünkü bugün gökyüzü sadece fısıldamıyor, adeta yeni dünyanın hükümdarlarına hazine hazır, anahtarı kullan diye kükrüyor. Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve eğer bu kadersel yolculukta hala yerini almadıysan hemen şimdi kanalıma abone olmayı unutma. Hype hakkını bugün benim için, yani bu frekansın daha çok kişiye ulaşması için kullanırsan bu beni çok mutlu eder. Ama inan bu sadece benim için değil, senin bu enerjiyle kurduğun o ilk kadersel bağ için de çok önemli. Çünkü bu etkileşim evrene ben buradayım, bu yeni dünya düzenini ve getireceği bolluğu kabul ediyorum deme şeklindir. Hadi bu büyük uyanışta senin de bir imzan olsun. Hazırsanız gökyüzünün bugünkü bu devasa kadersel onay enerjisinden aslan payını alacak, hayatı kökten değişecek o beş burcu açıklıyorum. Ama sakın unutmayın, eğer isminiz bu beş burçtan biri değilse, videonun devamında sizin burcunuza özel öyle sert uyarılarım ve fırsat yakalama anlatımlarım var ki, onları duymadan günü bitirmek büyük bir hata olur. Ayrıca videonun en sonunda yapacağımız bugünkü servet frekansını hayatınıza sabitleyecek özel vizyon ve bolluk çalışmasını sakın ama sakın kaçırmayın. O çalışma yeni hayatınızın resmi ilanı olacak. bir. Akrep ve yükselen akrepler. Sezgisel servet ve gizli hazinelerin keşfi.
Sevgili akrepler, bugün yirmi yedi Ocak ve sizin yönetici gezegeniniz Plüton sahnede. Sizin o derin ve her şeyin altındaki gerçeği gören sezgileriniz bugün size paranın en gizli yerini fısıldayacak. Akrep kadınları spiritüel danışmanlık, psikoloji veya gizli araştırmalarda öyle bir otorite haline gelecekler ki bu bilgi gücü size servet değerinde kapılar açacak. Akrep erkekleri ise kripto varlıklar, siber güvenlik veya bankacılık teknolojileri alanlarında büyük bir finansal sıçrama elde edecekler. Bugün sizin için sessizlik değil, stratejik hamle günü. Kimsenin görmediği o fırsatı bugün siz göreceksiniz. yirmi yedi Ocak sizin için bir anka kuşu anıdır. Küllerinizden değil, doğrudan hazinenizden doğuyorsunuz. Günün dönüşüm şifresi. Gerçeği görüyorum, sezgilerimi servete dönüştürüyorum. iki. Kova ve yükselen kovalar. Kendi çağında mutlak hakimiyet ve dijital servet. Sevgili kovalar, sizin döneminiz değil, sizin imparatorluğunuz başladı. Güneş ve Plüton burcunuzda tam bir güç birliği yaparken bugün yirmi yedi Ocak sizin için vizyonun madde dünyasına indiği o milat noktasıdır. Kova kadınları inovasyon, yapay zeka ve sosyal sorumluluk projelerinde dünya lideri olmaya aday. Kova erkekleri ise elektronik, havacılık ve uzay teknolojileri sektörlerinde devrim yapacak. Kariyerinizde daha önce hayal bile edemediğiniz küresel kapılar açılıyor. Sizin için kadersel tarihler yirmi yedi, yirmi sekiz ve otuz Ocak. Bugünlerde gelecek olan teklifler önümüzdeki yirmi yılın rızkını belirleyebilir. Sakın kendinizi kısıtlamayın. Dünya sizin zekanıza muhtaç. Günün dönüşüm şifresi. Kendi çağımı başlatıyorum. Vizyonumla dünyayı ve rızkımı yönetiyorum. üç. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Mali devrim ve akıllı kazanç kapısı. Sevgili oğlaklar, Güneş ve Merkür para evinizde devleşiyor ve bugün yirmi yedi Ocak sizin için o geleneksel çok çalışma modelinin yerini akıllı ve teknolojik kazanç modeline bıraktığı gündür. Oğlak kadınları finansal yönetimde, kurumsal stratejilerde veya devletle bağlantılı üst düzey projelerde öyle bir takdir alacaklar ki bu sadece bir başarı değil, kendi finansal bağımsızlığınızın resmi ilanı olacak. Oğlak erkekleri ise yatırım araçlarında, dijital emlak veya büyük ölçekli modern ticaret işlerinde servetini sabitleyecek bir fırsat yakalayacaklar. Bugün disiplininizin yerini akıllı kazanç alıyor. Gökyüzü sizi artık altın ile ödüllendiriyor. Günün dönüşüm şifresi. Emeğim teknoloji ile birleşiyor, sarsılmaz bir bolluk kapısının içeri giriyorum. dört. Koç ve yükselen koçlar. Geleceği inşa eden büyük bağlantılar.
Sevgili koçlar, sizin için bugün sosyal çevre ve gelecek hayalleri eviniz kova enerjisiyle öyle bir aydınlanıyor ki, hayal dediğiniz o büyük proje bugün kadersel bir bağlantıyla gerçeğe dönüşüyor. Koç kadınları e-ticaret, dijital platformlar veya büyük topluluklara hitap eden projeler üzerinden hiç beklemedikleri bir nakit akışı başlatacaklar. Koç erkekleri ise enerji, savunma sanayi veya yenilikçi teknoloji sektörlerinde devasa bir ağın parçası olacak ve kadersel bir yatırım teklifiyle karşılaşabilirler. Bugün gökyüzü size bağlantılarını kur ve zenginliğini ilan et diyor. Cesaretimiz rızkımızı tetikleyecek. Sakın geri adım atmayın. Günün dönüşüm şifresi, cesaretimi vizyonumla birleştiriyorum, geleceğin zenginliğini bugün çekiyorum. beş. Boğa ve yükselen boğalar. Kariyer zirvesinde dijital devrim. Sevgili boğa burçları, kariyer zirvenizde Güneş ve Plüton'un o devasa ışığı parlıyor. Bugün yirmi yedi Ocak sizin için konfor alanından çıkıp dünya sahnesine yerleşme günüdür. Boğa kadınları global işbirlikleri, dijital estetik veya lüks tüketim projeleri üzerinden uluslararası bir prestij ve kazanç elde edecekler. Boğa erkekleri ise akıllı tarım teknolojileri veya dijital emlak yatırımları üzerinden servetini katlayacak. Bugün atacağınız o küçük dijital adım, yarın sahip olacağınız o büyük imparatorluğun temelidir. Sabrınızın meyvesini artık teknolojiyle topluyorsunuz. yirmi yedi Ocak'ta gelen değişim teklifine evet deyin. Günün dönüşüm şifresi, değişimi kucaklıyorum, kariyerimde kadersel bir bolluk dönemini başlatıyorum. Dostlarım, diğer burçlara geçmeden önce bu büyük kova çağı devriminde yolunuzu kaybetmemeniz için hazırladığım o özel rehberden bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi altı Kadersel Dönüşüm Rehberi, Yıldızların Şifresi isimli kitabım artık satışta. Bu kitap sadece bir burç yorumu değil, iki bin yirmi altının o sert fırtınalarında özellikle bugün bahsettiğimiz o kadersel onay frekansını yakalamanız için bir pusula. İçinde on beş yıllık profesyonel notlarım, ritüellerim ve kadersel tarih analizlerim var. Sadece bu videonun izleyicilerine özel olarak fiyatını üç yüz elli T L yaptım. Şöyle bir düşünün, bir akşam dışarıda yediğiniz o sıradan yemek fiyatına tüm hayatınızı kökten değiştirecek bir rehbere sahip olacaksınız. Bir yanda geçici bir tüketim, diğer yanda ömür boyu kullanacağınız bir servet haritası. Kitabıma açıklamadaki linkten ulaşabilir, bu kadersel uyanışta yanınızda olmama izin verebilirsiniz. Dostlarım, şimdi diğer burçlarımıza geçiyoruz. Eğer isminiz az önceki başrol listesinde yoksa, gökyüzü sizin için daha stratejik bir hazırlık yapıyor demektir. Şimdi gelin her bir burcun bugün hangi gizli fırsata odaklanması gerektiğine tek tek bakalım.
İkizler ve yükselen ikizler. Bugün yurt dışı bağlantılarınız veya eğitim projelerinizden kadersel bir haber gelebilir. Zekanız bugün en büyük sermayeniz. Fikirlerinizi dijital dünyaya taşımaktan korkmayın. Günün şifresi, bilgimi servete dönüştürüyorum, dünyaya açılan kapıları zekamla açıyorum. Yengeç ve yükselen yengeçler. Ortak paralar ve miras evinizde güneş parlıyor. Bugün kadersel bir ödeme veya beklediğiniz bir finansal haberle rahatlayabilirsiniz. Maddi bağımsızlığınız bugün şekilleniyor. Günün şifresi, tüm finansal düğümlerim çözülüyor, kendi ayaklarımın üzerinde güvenle duruyorum. Başak ve yükselen başaklar. İş ortamınızda teknolojik bir değişim veya bir sistem yeniliği yaşanabilir. Yapay zekayı ve yeni yöntemleri işine dahil eden başaklar bugün rakiplerine fark atacak. Sağlık teknolojileri gündeminize gelebilir. Günün şifresi, düzenim servetimdir. Akıllı yöntemlerle rızkımı artırıyorum. Terazi ve yükselen teraziler. Aşkta ve yaratıcılıkta kadersel bir frekans açılıyor. Bugün hobinizi paraya dönüştürecek o dijital adımı atın. Estetik anlayışınız bugün sizin en büyük kazanç kapınız olacak. Günün şifresi, yaratıcılığım bolluğa dönüşüyor, hayatın neşesini ve kazancını kabul ediyorum. Yay ve yükselen yaylar. İletişim ağınız üzerinden servete yürüyorsunuz. Bugün gelen bir mesaj veya telefon kadersel bir işbirliğinin başlangıcı olabilir. Yakın çevrenizden gelecek teknolojik bir fikre kulak verin. Günün şifresi, sözlerim değer kazanıyor, doğru bağlantılarla rızkımı genişletiyorum. Balık ve yükselen balıklar. Ruhsal dünyanızdaki zenginlik bugün maddeye dönüşüyor. Sezgilerinizle yaptığınız o sessiz yatırımın bugün değer kazandığını göreceksiniz. Rüyalarınız bugün size paranın yerini söyleyebilir. Günün şifresi, ruhumun rehberliğine güveniyorum, evrenin gizli desteğiyle bolluğu çekiyorum. Aslan ve yükselen aslanlar. Tam karşı burcunuzdaki kova devrimi, ikili ilişkilerde kadersel bir dönemi başlatıyor. Bugün karşınıza çıkan kişi, hayatınızın kadersel iş ortağı olabilir. İmzalar için yirmi yedi Ocak çok güçlü bir gün. Günün şifresi, doğru ortaklıklarla parlıyorum, prestijimi ve servetimi güçlendiriyorum. Dostlarım, veda etmeden önce bugünün o sistem onayı enerjisini hayatımıza dahil etme vaktindeyiz. Gözlerini kapatın ve o parlak kova mavisini tüm bedeninizde hissedin. yirmi yedi Ocak gününün getirdiği o büyük kadersel onay enerjisini sevgiyle kabul ediyorum. Gökyüzünün bana sunduğu bu kadersel kapıdan içeri giriyorum. Zekam, vizyonum ve cesaretimle rızkımı katlıyorum.
Eski kısıtlı düşüncelerimi bırakıyor, yeni dünyanın sınırsız zenginliğini kendime açıyorum. Ben değerliyim, ben güçlüyüm ve ben bolluğun ta kendisiyim. Kaderimi yeni dünya düzeninin kurallarıyla bugün yeniden yazdım ve öyle de oldu. Yorumlara kaderimi yeni düzenin bolluğuyla yazdım yazın ve o kıymetli hype butonunu patlatarak bu frekansı sabitleyin. Yarın yirmi sekiz Ocak'ta görüşmek üzere.